Ne söyleyeceğiz? Finalde kazanan takım ödül aldı arkadaşlar. Ama ödül alamayanlar üzülmesin. One Tower'da her hafta sonu eğlence devam ediyor. Ama biz bugünün anısına karşıya güzel bir poz verelim. One Tower bu pozu sayfasında paylaşsın. En çok paylaşana da hediye versin arkadaşlar diyelim. O yüzden en güzel Survivor pozunu veren kim olursa o takımdan da bir gönüllü arkadaşımıza hediye gelsin One Tower'dan. Hazır mısınız? Poz vermeye hazır mısınız? O zaman herkes poz zamanı, göster pozları bakayım. Şimdi 3'e kadar saydığımda elleri havaya kaldırarak çığlık atacağız, tamam mı? Hazır mıyız? Bir, iki ve üç. Çığlıklar! Bravo! Evet, kazanan takımı söylüyorum. Kazanan takım Mavi takım. Evet, kırmızılar bravo. Maviler burada kalın. Ormana bırakıyoruz. Maviler buraya geçsin. Maviler. Maviler gelsin buraya. Maviler.